Hoş geldin.
Maalesef babam vefat etti.
Deme. Başın sağ olsun.
Sağ ol amca. Sizden ricam babamla konuştuklarınızı bana da anlatabilir misiniz?
Biz hastanede tanışmıştık. Oğlumun arkadaşı olduğunu söylediydi.
Oğlunuzun bir fotoğrafı var mı amca? Görebilir miyim?
Var tabii. Ama evde. Getireyim mi?
Zahmet olacak ama.
Hemen getireyim.
Yok abi benim işim gücüm var. Ben gidiyorum, bu delinin hezeyanlarıyla daha fazla uğraşamam.
Ben de geliyorum.
Anıl Bey.
Eşleşti mi?
Hadi eşleşmediğini söyleyin de alıp gidelim delimizi Allah aşkına.
Sonuçlar eşleşti. İki DNA örneği de birbirini tutuyor.
Ne?
Nasıl?
Yani şimdi senin Rıfat Çakar'dan aldığını söylediğin örneklerle Tahir'in örnekleri eşleşiyor mu?
Duydun abi işte.
Nasıl ya? Olamaz.
Abicim tıpta yanılma olmaz. Kanıtı burada işte.
Olamaz. Rıfat Çakar yaşıyor olamaz.
Ne demek bu ya? İmkansız.
Ne derseniz deyin. Rıfat Baba yaşıyor. Rıfat Baba yaşıyor.
Lan! Buradaki örneklerden birinin 70 yaşında bir kadına ait olduğu yazıyor.
Ne 70'i ne kadını abi ya?
Ne oluyor ya? Ver bakayım şunu. Ulan gerizekalı. Kadın yazıyor ya burada. E Tahir'le de uyuştuğuna göre kesin Latife teyzeden almıştır bu örneği ha. Nasıl aldıysa artık.
Ne Latife teyzesi ya? Ben Rıfat Baba'nın bacağından kopardım o kılları.
Kesin uyur gezer oldu bu. Rüya görüyorum diye uykusunda yürüyor manyak.
Rüya değil abicim ya. Gerçekti diyorum sana ya. Gerçekti.
Ne diyor bu Memduh abi ya?
Rıfat babayı görmüş yine rüyasında. Bir de kıl getirmiş ayağından.
Aa, ulan sen hepten kafayı yedin Anıl. Seni yanımızda dolaştırmak bile tehlikeli, ne yapacağım belli olmaz.
Doğru söylüyorsun Bahtiyar. Tam zincirlemelik oldu. Rüyadan kıl koparmak nedir ya?
Abi vallahi billahi ya.
Yalan yere yemin etme lan.
İnanmıyorsanız DNA testi yaptıralım.
Baba önemli bir şey var. Sıkıntı olabilir.
Ne var, ne oldu?
Bu Anıl senden gizlice kıl koparmış. Diğerlerine de senin yaşadığını ispat etmeye çalışıyor.
Bak.
Pek ciddiye almadılar zaten. Delirdiğini düşünüyorlar. Ama ille de tutturdu DNA testi yaptıralım diye.
Sen şimdi git. Annemin saç telinden birkaç parça örnek al. Tarağından, marağından, fırçasından nereden bulacaksan işte. Anıl'ınkiyle değiştir. İyice bir aklını başından alalım. Soytarının.
Abicim deli değilim ben, deli değilim. Niye inanmıyorsunuz bana ya? Ben o kılları direkt Rıfat Baba'nın bacağına yapışıp çekip kopardım abi ya.
Ulan şimdi ben senin aklını çekip alacağım ha. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun lan? Diyelim ki rüya değildi, bizzat Rıfat Çakar'la karşılaştın. Sen kimsin ki onun bacağından kıl koparacaksın lan? Anında gebertirdi seni.
Abi ruhu bile duymadı ya.
Nasıl duymadı lan? Ben şimdi senden bir kıl koparayım da duymasın bakayım.
Abicim neden anlamıyorsun? Adam felçti diyorum, felç, felç. Tekerlekli sandalyedeydi, hem de akgülü.
Her şeyde bir cevabım var değil mi? Ulan adam öldü, öldü.
2 gram aklı vardı, onu da rüyalarda yedi bitirdi.
Bahtiyar ayıp oluyor ama ha.
Ne ayıbı lan, ne ayıbı? Ölmüş adamın bacağına sarılıp kıl kopardım diyorsun. Hadi onu geçtim, tutturmuşsun bir DNA diye. Bak işte raporda yazıyor. 70 yaşında kadın diyor. Sen hala Rıfat Çakar diyorsun.
Ben de anlamadım nasıl olduğunu ya. Kesin Rıfat Baba değiştirdi bunu. Tabii. Kesin o değiştirdi. Her şeyi biliyor. İzliyor bizi, kesin izliyor. Nerede o? Nerede?
Sen hepten kafayı yemişsin Anıl. Senin kurtuluşun yok. Freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı gidiyorsun. Allah sonunu hayır etsin.
Yedi, kesin yedi kafayı.
Abi niye böyle söylüyorsun ya?
Kes lan zırlamayı. Ya Bahtiyar, şunu hemen bir doktora götürelim. Olmayacak böyle.
Hakikaten ya. Hastaneye gelmişken bir psikiyatra gösterelim bari.
De psikiyatri ya. Ne diyorsunuz abi? Bakın oradakiler mevzuyu bilmiyor. Deli zannederler beni. Tımarhaneye kapatırlar.
Doktorlardan önce ben kapatacağım seni. Elini ayağını zincirleyip bodruma kapatacağım, bodruma.
Sen ne kadar insafsız çıktın be Eda abi ya.
Ya Bahtiyar, Allah aşkına tut götürelim şunu hemen. Bak elimden bir kaza çıkacak.
Tamam Memduh abi, tamam, sakin ol. Anıl sen de nazlanma ya. Gel hastaneye kadar gelmişken bir gösterelim psikiyatra. Belki bir şey diyecek yani.
Abiciğim bak istikbalimle oynamayın benim. Bahtiyar.
Ne oluyorsun be?
Bak sen halden anlarsın. Aşık adamsın sen de. Eğer öyle doktorlara gittiğimizi Eylem duyarsa var ya, hiç şansım kalmaz.
Tamam ulan tamam. Zaten işimiz başımızdan aşkın. Şu zarfı atan adamı bulmadan nefes almak bana haram. Başka zaman gideriz psikiyatra.
Sağ ol Bahtiyar.
Ama seni biz müşahede altında tutacağız. Bir daha Rıfat Çakar dersen gözünün yaşına bakmayız değil mi Memduh abi?
Yani şimdi de bakmazdım gözünün yaşına da işte. O senin dediğin mevzu var ya. Neyse hadi gidelim.
Yürü lan.
Babam niye gelmiş ki buraya?
Şimdi Aylin Hanım, siz Rıfat kayboldu dedikten sonra Aytekin abi Rıfat'ı aramaya başladı. Sonraki gün Rıfat'ın yaralı arkadaşını ziyaret etti hastanede. Orada bir adamla karşılaştı. Bir şeyler konuştular. Sonra biz bu adamı evine bıraktık. Evin önünde tekrar bir şeyler konuştular ama sonrasında Aytekin abi çok sinirlendi.